Sadece tarih dersinden kaldım. D ile. Diğer derslerim AB'ydi ama tarih dersindeki hocamız işte Vahdettin Sevr'i imzalamıştır demedikçe, sen bu kağıda yazmadıkça bu süre zarfında seni bırakacağım dedi ve yaptı.
Aa.
Evet, bıraktı.
Yani şöyle Sevr konusu anlatılıyor ama normalde baktığınız zaman Vahdettin'in Sevr'i imzaladığına dair hiçbir kanıt yok zaten.
Bütün sınıfa bunu yazdırıyordu ama. Bunun münakaşası içerisindeydik zaten. Sınıfta o zaman anladı aslında soyumu. Yani bu verdiği tepki sebebiyle, yani bu hoca neden sana bu kadar... Sonra onlar da tepki vermeye başladı. Daha çok korumaya başladılar ama onları da sindirdi. Sizi de bırakırım diye. Dedim ki bana dokunmayın, biz ateş gibiyiz. Biz <laughs> hiç dokunup kendinizi yakmayın. O yüzden...
Yani Vahdettin hain yazmadığınız için mi dersten kaldınız?
Evet. Evet.
Ya inatlaştınız ve yazmadınız.
Evet, yazmadım.
Yazmadığınız için.